Şimdi ne yapacağız?
Şimdi banyo yapacağız.
Ne banyosu ya?
Karanlık odada banyo. Hiç duymadın mı?
Bir de karanlık odada yapacağız banyoyu. Ne diyorsun sen Derin ya? Ne demek istiyorsun?
Öykü, film banyosu olabilir mi acaba? Yani analog film, negatifler, karanlık oda, tab ettirmek. Hiç duymadın mı?
Duydum tabii ya. Duymaz olur muyum da sen öyle birden şey deyince ben şey oldum haliyle. İnsanlık hali tabii biliyorsun. Gideyim mi ben? Ne yapayım? Ya da sen beni en iyisi direkt kov. Çünkü ben zaten kovulmaya alışığım biliyorsun. Ya da ben en iyisi hiç doğmamış olayım. Çünkü hatalı imalatım ben yani bildiğin olmamışım ben. Defoluyum. Hem defoluyum hem de defolayım değil mi?
Hadi yürü. Işığımızı açalım.
Bizim mahalledeki dolmuşlar gibi oldu. Pardon, ben bilmiyorum da neden kırmızı ışık?
Çünkü fotoğraflar romantik ortamları severler. Yazıyor musun sen onu gerçekten? Şaka yaptım. Kırmızı çünkü kartlar kırmızı ışığa karşı duyarsızdır. Başlayalım mı?
Gökyüzündeki yıldızlara, yeryüzündeki yalnızlara, yarım kalmış bütün aşklara baktım, baktım bugün. Dün kalbimi kırmışlara, yalanlara, dolanlara, cevapsız bütün sorulara dur dedim bugün. Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Aşk var mıymış, neredeymiş, hayal miymiş, gerçek miymiş? Son sözü kim söylermiş? Na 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 na. Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını?
Çok teşekkür ederim. Çok öğretici bir gündü.
Rica ederim. Yani biraz zorladıysam kusura bakma.
Yo yani ben biraz geç anlarım ama öğrendim mi hiç unutmam. Hepsi burada.
Sevindim. Çünkü ihtiyacın olacak o bilgilere ileride.
Peki şimdi yarın cumartesi ya. Biz moda evinde cumartesileri bazen yarım gün çalışırdık. Burada nasıl yapacağız?
Burada günlere takılmanı istemiyorum. Saatlere de takılmanı istemiyorum. Burada bazen bir hafta hiç çalışmayız. Bazen 2 hafta hiç durmadan çalışırız. İşe bağlı yani. Ama bu kavramlara takılmanı istemiyorum.
Yani o zaman yarın?
Yarın boş, merak etme. İş almadım.
Peki şimdi ben çok utanarak size bir şey sormalıyım.
Anladım. Onu dert etme. İş başına para alırız. Burada hakkın yenmez, merak etme. Peşin alırız, kazandık mı da iyi kazanırız.
Gerçekten kusuruma bakmayın lütfen. Ben normalde bu konuları hiç açmam. Sevmem de ama...
Basın toplantısında ben de vardım. Ailenin durumunu biliyorum. Bir şey olursa bana söylemeni rica ediyorum. Ama zaten her şey yolunda giderse bu iş bütün sıkıntılarını ortadan kaldıracaktır. Benimle çalışırken para en son düşüneceğin şey olsun. Bunları düşünmeni istemiyorum. Sadece yaratmaya odaklanmanı istiyorum. Tamam mı? Benim için hayal et yeter.
Teşekkür ederim. Sen çok iyi bir patronsun.
Patron, bak bu kelimeyi sana yasaklıyorum. Sen çalışan değilsin, ben de işveren değilim. Burada başka bir şey yapıyoruz. Bunu zaten zamanla anlayacaksın. Ama anlayana kadar herhalde bildiklerini unutman gerekecek.
Söz veriyorum çok çalışacağım ve alışacağım bunlara. O zaman hayırlı işler.
Hayırlı işler de enteresanmış.
Ben susayım ve gideyim. En iyisi o olacak o zaman. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.